Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için P W C'de bugüne kadar belki de yaptığımız en güzel etkinliklerden bir tanesini yaptık. Birincisi inanılmaz bir ilgi vardı. Böyle herkes can kulağıyla dinledi. Çok güzel sorular geldi. Olabildiğince sağlıklı yaşama değinmeye çalıştık. Beslenmeyi işledik, egzersizi işledik, uykuyu işledik. Kıyafetlerin hayatımıza nasıl etki ettiğini işledik. Kafeinin zararlarını, suyun faydalarını, meyvelere kadar sağlıklı yaşamla ilgili aklınıza gelen hemen hemen bütün konulara değindik. Yaklaşık bir saat sürdü. Ben öncelikle katılımcı arkadaşlarımıza, daha sonra kurumumuza bu fırsatı verdiği için, buradaki arkadaşlarımıza bir araya gelmemize yardımcı olduğu için ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah anlattıklarımızı bütün arkadaşlarımız e, hayatlarına uygularlar, bunları tatbik ederler. Herkes sağlıklı, güzel bir yaşam sürer. Bunu neden istiyoruz? Çünkü Türkiye'de ne yazık ki e, obezite sayısı yüzde altmış ikilere gelmiş durumda. E, uyku uyumayan insan sayısı neredeyse beşte üç, beşte dörtlere gelmiş durumda. E, bu kadar sağlıksız yaşayan bir toplumda e, güzel kariyer yapabilmemiz, güzel bir gelecek sağlayabilmemiz, hani tabiri caizse genç yaşlanabilmemiz çok mümkün olmayacak. Onun için ben bütün arkadaşlarımıza sağlıklı, güzel günler diliyorum.
Bildiğiniz gibi Lunch and Learn uygulamalarımız çok farklı konularla, farklı amaçlara hizmet ederek devam ediyor. Bugünkü Lunch, Lunch and Learn'ümüz de e, kadın çalışanlarımıza bir hediyeydi. E, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü biz kendi kadın çalışanlarımıza e, kutlamak amaçlı e, onlar için bir Lunch and Learn düzenledik. E, Yaşam Koçu Fırat Çakır'ın e, eşliğinde e, kadınlarımız nasıl sağlıklı yaşar, iş hayatında sağlığımızı nasıl koruyabiliriz? Bununla ilgili yaklaşık bir saatlik e, paylaşımların yapıldığı bir seminerdi bu. E, tüm bayan çalış, tüm kadın çalışanlarımızı davet ettik. E, müsait olanlar bugün bizleydi. Yaklaşık altmış yedi kişilik e, kalabalık bir grup vardı. E, Fırat Bey'in e, anlattığı tabii daha çok hani fiziksel sağlık, e, mental sağlık ve ruhi sağlık olmazsa, ruhsal sağlık olmazsa tamamen sağlıklı yaşayamayacağımızdı. Bu bence hepimizin herhalde cebine koyup buradan çıktığı mesajlardan bir tanesi. Ee, biraz egzersiz yaptık, biraz neler yiyeceğiz ona baktık. Ee, ofiste ne tarz egzersiz yapabiliriz? Ee, biraz onları konuştuk. Renkleri konuştuk, kıyafetleri konuştuk. Nasıl kaliteli uyku uyuyabiliriz bunları konuştuk. Ee, umarım herkesin, katılan herkesin hoşuna gitmiştir. Ee, Ve e, onlara güzel bir hediye olmuştur bu.